Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu yavrular kıllının yavruları maşallah diyelim. Bu da fındık. Yani bir kez daha görüyorum ki kıllının damızlığı baya baya çok güzel. Çok güzel yavru vermişler, kalın. Yavru üzerinde bana saldırır mı?
Yok abi, bir şey yapmaz.
Ben bu dişi iyi biliyorum. Geçen yazında zaten
Bir tane ayı yavrusu buldu.
duydum yani onun aynen. O zaman tek miydi bu?
Ayı yavrusu. Vallahi orada ben kendim yoktum. Bir çoban vardı.
Hı hı.
Çobanın yanındaydı zaten, hayvanların yanındayken boğmuş. Bu tekmiş. Ayı yavrusu da küçük, fazla küçük bir ayı yavrusu değilmiş yani, öyle söyledi.
Hı hı.
3 tane ayı yavrusu varmış. İkisi kaçmış. Birini bu tutmuş boğmuş maalesef.
Hmm. Ya bana da sert.
Sert bir köpek aynen abi.
Bunda sadece bir problemi olan galiba fazla kilo almıyordu.
Hem fazla kilo almıyor abi. Onu da geçtim. Biraz da gençlik falan geçirdiği için kısa kaldı.
Ama sana ben bunu söyleyeyim, yine bayağı kendini bir toplamış. Yani yavru o kadar da yavru emziriyor.
Aynen abi.
Yavrular da maşallah bayağı bir emiyorlar zaten, kilolarından belli falan. Gelişimleri de güzel. Ona rağmen yine kilosu güzel.
Bunu...
Sallamalı da güzel bir dişi. Ya helal olsun. Kıllı da damızlığını yani burada da bir daha görüyoruz ki
Aynen abi.
güzel yavru vermiş. Kaç tane erkek de burada var?
Şimdi 3 tane erkek, 3 tane dişimiz var abi.
Hı hı. Dur kızım, dur dur dur.
Biz bunları sahiplendirmeyi düşünüyoruz. Erkekler hariç. Dişilerin de birini yan komşumuza sahiplendirdik.
Evet.
2 tane dişimiz var. Onları sahiplendireceğiz abi.
Yani kardeşim bu ne?
Bakayım abi, tam olarak fazla ellemiyoruz.
Bak bu aynen
Bu dişi.
bu dişi. Kara kırçıl dişi.
Bu sahiplendirmeyeceğiz. Bunu Uğur abimize vereceğiz, bir yan komşumuza.
Ha, anladım. Bunu sahiplendirdi. Ha, diğer dişilerini bir getir bakalım.
Şöyle bir bakayım abi. Bu erkek olan. Bu da erkek. Heh, bu dişi abi.
Ay maşallah şuna bak. Bunu sahiplendireceksin şimdi.
Evet, bu sahiplendireceğim.
Sen bunları ücretli şekilde mi yoksa hediye mi?
Yok abi, hediye olarak sahiplendireceğim.
Hı, bızdık ya. Gel gel gel.
Bir de bu abi. Şunu da şöyle yanına koyayım.
Arkadaşlar videolarımızı bilirsiniz. İzleyen arkadaşlarımız bilir kıllıyı. Kıllının yavruları bunlar. Arkadaşımız da kardeşimiz bunları ücretsiz bir şekilde hediye edecek. Yani sen o zaman şey yaparsın. Yorum yap kardeşim, tamam mı? Orada Instagram adresini falan da şey yap, ben sabitlerim.
Tamam abi.
Yani arkadaşlarımız isteyen olursa seninle irtibata geçsinler.
İsteyen olursa. Şöyle bir şey de söyleyelim abi. Böyle küçük olanlar yazmazsa seviniriz. Çünkü bakabilecek bir aile olursa çok mutlu oluruz.
Ya inşallah. Hani ben orasını bilemem. İnşallah dediğin gibi güzel bir yere giderler. Çünkü boş köpekler değiller. Anneleri özellikle yabana karşı sert. Kıllı da boş köpek değil. Zaten soyu belli.
Şöyle söyleyeyim abi. Bu köpeği hayvanların yanına götür, hele de ineklerin yanına.
Hı hı.
Bırak gel yani, hiç korkma. O derece söylüyorum yani.
O yavruların çok güzel maşallah var. Mesela arkadaşlar Onur kardeşimi bilirsiniz. Kıllının bir yavrusunu da o aldı. Ama kıllının yanındaki dişiden aldı. Yani çok güzel bir yavru.
Evet abi, biliyorum.
Damızlık olarak kıllı yani çok güzel bir köpek.
Kılı da biraz şöyle söyleyeyim abi. Bakım olmadığı için biraz.
Yani böyle söyleyelim. Bakım aslında iyi iyi olmasını ama şeyle söyleyelim. Bağlamadıkları için.
Aynen abi, biraz da köpek zayıflıyor abi.
Yani kızana gidiyor mesela, boğuşuyorlar. Ha, ister istemez oluyor yani. Yoksa ki kıllı çok güzel bir köpek. Karakterli köpek. Ha, yavruları da maşallah ortadalar.
Aynen abi.
Çok kişi üretim yapsa böyle yavru alamıyor. Sen de biliyorsun. Yani gören de görüyor zaten.
Bir de abi daha yarın tam bir aylık olacaklar. Onu da söyleyelim.
Ha, daha bir aylık değiller, bir aylık diyelim he. Maşallah şunlara bayağı.
Aynen abi, yarın tam bir aylık oluyorlar. Mart'ın 3'ünde doğdu.
Abi ne? Abi dişi mi erkek mi?
Bu erkek olması lazım abi bu. Zaten alacalardan erkeklerden de birini sahiplendirdik abi.
Aynen. He. Bunlar kendine mi ayırdı?
Boz erkekle ya bu olur ya da diğeri, ikisinden birini
Oy, oy.
şey yapacağız, kendimize ayıracağız. Yani bir çift bize kendimize ayıracağız. Diğerlerini de yine verdik zaten. Onların sahibi var.
Hmm, anladım. Çok güzeller maşallah maşallah. Ağızları mağazları çok kalın bunların. Onur da dün bana söyledi. Hani böyle gördüğüm kadarıyla daha güzeller bunlar.
Aynen abi.
Yani dişi bence bu dişi daha şey damızlık olarak güzel.
Bir de şöyle bir şey var abi. Hep ne olursa olsun iki tane kendine ait, yani kendine benzer. Diğer kalanların hepsini babaya çekiyor.
Siz önceden bundan hiç yavru aldınız mı? Yaşatamadı mı? Bu ne yaptı ya?
Şöyle söyleyeyim abi. Biz bundan yavru aldık. O zaman da yine 6 tane doğurmuştu.
Hı hı.
Ama maalesef köpeklerimizi yaşatamadık. Şöyle oldu. İlk doğumuydu o zaman.
Acemiydi tabii.
Acemiydi. Emzirmedi. Biz daha inek sütü vermeye başladık. İnek sütü de yaramadığı için maalesef hepsini kaybetmek.
Ha, inek sütünü direkt verirsen dokunur, yavruyu kaybedersin.
Aynen abi, işte biz de biraz şeydik o zaman.
Ha ona biraz ha işte ona biraz su falan katmış olsaydınız bir şey olmaz da baksana oyuna da başlamışlar. Maşallah çok güzeller ya. Şu kadar ömürler olsun arkadaşlar.
Aynen.
Siz de maşallah deyin. Kardeşimiz iki tanesini sahiplendirecek. İki dişiyi. Devrim kardeşime. Neydi şeyin adı? Yani bana yorum yapacağın kanaldan. Zaten ben sabitlerim oradan arkadaşlar.
Zalim Kangal TV yine şey yapalım.
He.
Söyleyelim burada.
Arkadaşlar Instagram adresinden kardeşime ulaşırsınız. Sahiplenmek isteyen olursa. Yani özellikle dediği gibi malı da var olan biri olursa.
Evet, öyle daha iyi olur.
Yani zaten harika hayvanlar.
Nasıl yavru üzerinde adamcılığı var mı?
Yavru üzerinde fazla bir adamcılığı ya aslında var abi. Şöyle söyleyeyim. Ben burada olmadığım zaman tek başına gelsen değil yavruyu, yani yavru olmasa bile burada seni parçalar yani, öyle söyleyeyim. Ama ben yanımda olduğum için şu an bir şey yapmıyor.
Dişi.
Yoksa adamcılığı var yani.
Ya bu dişi çok hoşuma gitti zaten. Harbiden güzel de damızlığı var zaten. Ama kıllı da boş köpek değil.
Aynen abi, kıllı da.
Arkadaşlar köpeğin zaten soyu falan belli. Yani kıllı çok güzel yavru da vermiş. Bir önceki yavrularını da gördünüz. Ya kimisi Tunceli'ye sahiplendirdiler. Birini Onur kardeşim aldı. Birini burada bir arkadaşa daha verdik. Yani güzeller. Alan yerden de zaten sıkıntı olmuyor. Zaten sen hediye edeceksin. Alan adam da inşallah ihtiyacı olan birine gider de onlar da şey yaparlar zaten.
Aynen abi, böyle yani hayvanları olan, yani alıp da böyle iki gün sonra barınağa bırakan filan istemiyoruz. Yani bir de çocuklar yazmazsa seviniriz yani.
O zaman şey diyelim, kaderleri güzel olsun.
Aynen öyle abi.
Gel. Mış, mış. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. <laughs> Şu annesinin yanındaki oğlana baksana. Koca kafalı.
Onlar tam babasına çekmişler abi.
Şu diğer kara kırçıl erkekti değil mi?
Aynen abi şu, evet abi, bu erkek olan abi.
Biri erkek biri dişi.
Şöyle göstereyim.
Ya bizde kara kırçıl hastalığı var zaten.
Şöyle bak abi.
Maşallah.
Abi bunlar
Daha bir aylık olmadılar. Kaç gün sonra?
yarın tam bir aylık oluyorlar abi.
Ha.
Yani bir aylık denir. Mart'ın 3'ünde doğurdu. İşte
Ek gıdaya falan başladınız mı?
yok abi, daha hiçbir şey yok. Sadece anne sütü.
Yavaş yavaş başlarsınız bu saatten sonra zaten.
Aynen abi. Yavaş yavaş işte ev yemeği diyelim. Kemik zaten şu an verilmez.
Çünkü bunlar büyüdükçe anneleri artık bunları doyuramayacaktır.
Evet abi.
Yani eksik kalır. Süt onları doyurmaz anne sütü. O yüzden ek gıdaya başlarsanız daha güzel olurlar. Şu annesiyle oynayan erkek mi dişi mi? Bunun alacalığı daha hoşuma gitti.
Bu dişi olan işte bu sahiplendireceklerimizden biri abi.
Öyle mi? Arkadaşlar maşallah şu göğüs yapısına falan. Duruşu falan. Çevirsene bir de onu.
Şöyle.
Bızdık bızdık. Şuna bak ya. Maşallah.
Yani bir aylık köpeğe göre bayağı büyükler abi.
Hı hı. Çok güzeller maşallah.
Yani biz fazla dişiyi abartmıyoruz. Dişi o kadar abartılacak bir köpek değil ama
Yo, duydum. Dişiyi duydum. Yani arkadaşlar böyle söyleyeyim. Yabaniye karşı sert. Ve bir de yani mal hastası bir hayvan. Neye alıştırırsanız öyle canı pahasına da koruyabilecek bir köpek. Yani yavruları da illaki öyle olacaktır.
Kızım gözlerini hemen açtı. Saldıracak mı, ne yapacağım bana? <laughs>
Bir bana bakıyor bir sana bakıyor abi.
He, sen olmasan saldırırız.
Aynen abi. Yani belli olmaz abi köpek işi şimdi.
Tabii canım.
Ben de olsam yani fazla yaklaşmanın bir anlamı yok. Çünkü anında birden attı tuttu yani.
Hı hı. Ya köpektir, her zaman köpekliğini illa ki yapar yani. Bızdık bızdık şuna bak. <laughs> Maşallah çok güzeller. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.